Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amangus oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoların devamını izlemek istiyorsunuz. Like atıp abone olun ve görüntülenme sayımı yükseltin ve abonemi yükseltin. Sizden başka bir isteğim yok. Osamu'yu gerek. Osamu. Hack varmış. Arkadaşlar ben değiştireceğim. Türk yapacağım. Zahra gerek. Abi hepsinde mi hack var? Gag yedim. İlk defa geldi. Oha! Ne bir eksi, hepsinde X var. Karol'unki gerek. Karol. Tamam, bunda ek yok. Abi rengimi almış ya birisi. Rengimi ben açık yeşil yapacağım. Açık yeşil daha güzel. Arkadaşlar saate basmasını isteyelim. Bilgisayarım olsun. Sizle birlikte Fortnite çekeceğiz. Abi hadi. Hüseyin'e gireyim. Türk abicim. Onda da ek olamaz yani. İmkan. Yaptım ve başardım. Kimseye belli ettirmek, kimseye benimle dolaşma kardeşim. Ben kamera odasına gidiyorum. Gene olursa keserim, sıkıntı yok. Bak buradakiler akıllılar. Kamera odasına gitmeyen yok abi. Kamera odasına giden yok. Ben öyle diyen yok. Gel kardeşim.
Abicim elimi çeksem daha güzel olur ki. Alışkanlık yapmış artık yani. Senin görev. Abi ben öyle ben istiyorum. Allah'tan skip bet verdiler. Ama Eylül'ü öldürmem lazım benim. Eylül'den şüpheleniyorum ben. Eylül beni ele verebilir. Sen onu kes ya da kardeşim, ben kesmeme gerek yok. Abicim raporları birisi. Şunu yapmayın ya kardeşim ya.
Abi adını kapat ya şunu ya. Kapatamıyorum ki. Ad kapatmayı da öğretin arkadaşlar bana. Çok sapık bir adı var da. Abicim niye girdin bütün Türk şeyleri? Küfürlü. Arkadaşlar oyundayım şu anda. 86 086. Yok, bize şüphelenmesin. Raportu biz vurduk abi, bizden ne şüphelensin. Şimdi arkadaşlar süremiz dolsun, onu da keseceğim. Gel bak şimdi. Gel şimdi, arkadaş olmaya çalıştım. Sempatik olmaya çalıştım. Hiç yapmadı. Hüseyin sen bunu alabilir misin Hüseyin? Şu. İşte budur. İşte budur. Bize bulaşmayacaksın abicim. Bize bulaşmayacaksın. Arkadaşlar bir daha da hiçbir şekilde tipimi değiştirmeyeceğim. Katil olduğum için değil. Tipimi seviyorum. Çok güzel olmuyor? Ajan gibi. Dedektifim ben. Bak orayı ben öldürecektim. Onu sen ölecektin ya. Hemen gitti öldürdü Hüseyin ya. Diyeceğim Hüseyin niye hemen öldürdün ya? Niye? Hemen. Hüseyin niye hemen öldürdün? Tamam start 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 start. Hüseyin gitti mi yoksa bak. Sakın sakın sakın. Start. Abi o yoksa biz nasıl başlar start?
Hadi ya. Tamam. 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 Ha, canlandı o. Tuvalete mi yoksa? Banyoya mı gittin? Elini yüzünü yıkamak için Hüseyin. Kapıda yeşil yapabilirim ama yapmayacağım. Hüseyin gitti. Muhtemelen bir salağa kaldı. Ve o salak başlattı ve katil değil. Arkadaşlar, bu ev oynayıp videonun sonuna geleceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdiden diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Abicim yüzümü göstereyim. Aslında böyle daha mantıklı. Tek kaldı. Onlar dövüşsünler, ben hiç yerimde oynayamam. Öldü. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve görüşürüz.